Onunla ilgili bir testin var senin.
Evet, evet.
Bir o testi yapalım. Herkese basit bir şey. A ve B şıkları var burada. Kaç A'nız, kaç tane B'niz var ona bakacaksınız. Kaç tane A, kaç tane B işaretlediniz. O test bir gelsin bakalım. Tolga ver evladım. Şimdi birincisi, birinci tutum demişsin sen onlara.
Evet, evet, evet.
Bu her bir soruda A mı B mi onu söyleyeceğiz. Şimdi istersen burada
Evet. İnsanlar bana iltifat ettiklerinde bazen utanırım.
diyorsanız A'yı,
İyi biri olduğumu biliyorum çünkü herkes böyle söylüyor.
diyorsanız B'yi aynısında.
Evet.
İltifattan utananlar A'yı, iyi biri olduğumu ben biliyorum, herkes böyle söylüyor diyorsanız B'yi. İkinci soru.
Kalabalıklar içerisinde herkesten biri olmayı tercih ederim. İlgi merkezi olmayı severim.
Yani kalabalık içinde herkes giden birisi misiniz yoksa hayır, İlgi merkezi ben mi olayım diyorsunuz. İlgi merkezi ben olayım diyorsanız B, e, aksi takdirde A'yı işaretliyorsunuz. Şimdi ekranı başına şu ana geçenler olabilir. Ben narsisist miyim? Ben hakikaten kendimi aşırı beğeniyor ve bu konuda patolojik miyim? Ya da komşum acaba patolojik mi? Ya da kocam patolojik mi? Bunun testini yapıyoruz. Her bir soruda A'yı ve B'yi, ya A'yı ya B'yi işaretliyorsunuz ve sonunda kaç A kaç B'niz olduğuna bakıyoruz. Üçüncü soru.
Pek çok insandan e, ne daha iyi ne de daha kötüyüm. Özel biri olduğumu düşünüyorum.
A. Yani eğer birinden iyi ya da kötü olmadığınızı düşünüyorsanız A'yı ama hayır ben özel biriyim diyorsanız B'yi işaretliyorsunuz. Bu konuda kendinize dürüst olun. Yani ben görmüyorum kimin ne işaretlediğini ekran başındakilerde. Çünkü bunun sonunda önemli bir şey çıkacak. Devam edelim.
E, emirlere uymaktan rahatsız olmam, insanlar üzerinde otorite kurmaktan hoşlanırım.
Hmm. Bana bir şey emrettiler, yaparım, önemli değil. Mi? A. Yoksa ben tam tersi, ben otorite kurarım, emir veren ben olurum mu diyorsunuz? O zaman B. Devam ediyoruz.
İnsanları manipüle ettiğimi fark ettiğimde rahatsız olurum. İnsanları kolayca manipüle edebilirim.
Onları kullanabilir misiniz? Kolayca kullanabilir misiniz? Birincisi şu, e insanları kullandığımı hissedersem rahatsız olurum. İkinci soru ise hayır, insanları çok kolay kullanırım. A mı B mi? Devam ediyoruz.
Hak ettiğim saygıyı genellikle görürüm. Layık olduğum saygıyı elde etme konusunda ısrarcıyımdır.
Ha yani birileri bana saygıyı gösterirlerse ne ala diyenlerden misiniz? Yoksa ben o saygıyı alana kadar, bana ki başka birisi gösterene kadar ısrarla saygıyı almaya e, çabalarım mı diyorsunuz? B. Devam arkadaşlar.
Gösterişten kaçınırım. Genellikle fırsatını bulduğumda şovumu yaparım.
İçinizde var mı fırsatını bulduğunda şov yapan? Var mı böyle bir duygusu olan? Ya yapmayın, sabah sizi ben görüyorum ya. Sabah burada biz şeyler çalıyoruz, e, müzikler çalıyoruz. Şimdi hepsi pırıl pırıl oldular ya sevgili Cem.
Evet, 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 evet.
Var mı gösteriş yapmayı seven diye? Hepsi orada on gün önce evlenmiş gelinin kaynanasında oturuşu gibi oturuyorlar.
Ama sen sabah bir görsen var ya burayı, bir görsen var ya, tam bir gösteriş.
Eller havaya da.
Hanımefendi mesela çok bizim e, e, gerçekten oryantalleri en iyi başaran hanımefendilerden bir tanesidir. E, o oynadığında kalbin soldan sağa, bağırsakların aşağıdan yukarıya falan geçer. Böyle biridir. Buyurun efendim, siz gösteri sever misiniz?
<laughs> Yok, sevmem de hocam, ben sabahleyin spor için yapıyorum onu.
Ha! <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Efendim, efendim sabahleyin kıvırın da spor için kıvırın, hiç önemli değil. Burada zaten onun için yapıyoruz. Evet, göz, genellikle fırsatını bulduğunda şov yaparım diyorsanız B şıkkını işaretliyorsunuz. Sonra
Her zaman ne yaptığımı bilirim. Bazen yaptığım şeyden emin değilimdir.
her zaman yaptığınızı bilen biriyseniz A, ya bazen ya bunu yaptım da ben neden yaptım diyorsanız B. Devam.
Ba- bazen iyi hikaye anlatırım. Herkes hikayelerimi dinlemekten hoşlanır.
Yani ya ben hikaye anlatırken bazen güzel anlatıyorum mu diyorsunuz A, yoksa hayır ben o kadar iyi anlatırım ki herkes her attığım, anlattığım hikayeyi çok iyi dinler diye mi düşünüyorsunuz? O zaman B.
Başkaları için bir şeyler yapmaktan hoşlanırım. İnsanlardan çok şey beklerim.
Siz başkaları için bir şeyler yapıyorsanız ve bundan hoşlanıyorsanız A, size bir şeyler yapılmasından hoşlanıyorsanız B'yi işaretliyorsunuz.
İlgi merkezi olmak beni rahatsız eder. İlgi merkezi olmaktan hoşlanırım.
Başkalarının size duyduğu ilgiden rahatsız mı olursunuz? Yoksa tam tersi hoşlanır mısınız? Bunu bir soralım ya, bu ilginç aslında.
Evet soralım, evet.
Yani Cem, e, ilgi merkezi olmanın hoşuna gittiğini söyleyen kaç kişi var içinizde? Ya başkaları benimle ilgilensin çok hoşuma gidiyor diye. Evet, sadece üç kişi var. Demek ki geri kalanlar hiç. Peki şu sarı ve işte yeşil <laughs> neyse şu en sarı evladım canım kurban olayım burada sarı renk görün benim. Evet.
Ya ben e, bana ilgi duyulmasından hoşlanırım çünkü kendimi e, yani ilgi odağı olarak görmem hoşuma gidiyor.
Peki bu her ortamda öyle midir yoksa
Aslında sevdiklerime karşı yani sevdiklerimin bana ilgi göstermesinden hoşlanıyorum.
sen ünlü olmak ister misin mesela?
Ünlü olmak e, isterim.
İstersin. Herkes seni tanısın, gelsin, senden imza alsın istersin.
Abartısız bir şekilde evet.
E, ünlü olunca abartısı yok bunun yani. Gelip isterler yani bunun abartısı, az abartısı yok. Peki devam ettik efendim. Başka bir sorumuz.
Otorite olmanın benim için e, pek bir anlamı yoktur. İnsanlar daima otoritemi kabul ediyor görünürler.
Ya otoriter olmayı çok fazla önemsemem diyorsanız A'yı, hayır ben otoriter biriyim ve insanlar da bunu kabullenmeli diyorsanız B'yi işaretliyorsunuz. Devam edelim.
Başarılı olmayı umuyorum. Önemli bir insan olacağım.
Ha, biri daha bir e, e, istek. Başarılı olacağımı düşünüyorum. Başarılı olmayı umuyorum diyenler A'yı, yok ben başarılı olacağım diyenler bir aslında öyle bir yer ki öyle bir yer ki bu çok hassas yani.
Çok hassas bir şey.
Şimdi ben kendimi düşünüyorum valla.
Evet, evet.
Ya patolojik tarafım da var yani bazı yerlerde ama devam edelim bakalım. Evet.
İnsanlar söylediklerimin bazılarına inanır. İnsanları istediğim her şeye inandırabilirim.
Söylediklerinizin bazılarına inandıklarını düşünüyorsanız insanların A deyin. Hayır, ben ne söylersem insanlar bana inanır diye düşünüyorsanız B işaretleyin. İki sorumuz daha vardı galiba, değil mi? Şey.
Başkalarından öğrenebileceğim çok şey var. Kendi kendime ben yeterim.
Bu da önemli. Sürekli kendinizi öğrenmek zorunda ve başkalarından bir şey alabilir durumda mı görüyorsunuz? Yoksa yok kardeşim, ben benim öğrendiklerim, kendi başıma öğrendiklerim bana yeter, kimseden bir şey öğrenmeye ihtiyacım var diyor, yok diyorsanız B'yi. Evet.
Herkes gibi biriyim, sıra dışı biriyim.
Evet, ben de dışarıdaki insanlar gibi biriyim diye düşünüyorsanız A, hayır ben sıra dışı biriyim, benim gibi insanların miktarı az diye düşünüyorsanız B. Şimdi herkes A'larını ve B'lerini toplasın. Herkes hızlı bir şekilde A'larını, ekran başındaki herkes de bu A ve B'nin sonucuna göre sen bir değerlendirme yapacaksın.
Evet, değerlendirme yapacağım.
Değil mi ee, sevgili Cem?
Evet.
Bakalım gerçekten patolojik bir kendini beğenmişliğiniz mi var? Yoksa sevgili Cem'in söylediği gibi normal bu kadar kendi beğenmişliğiniz mi var? Peki bizim toplumda ve e, dış toplumda böyle patolojik düzeyde kendini aşırı beğenenler var mı Cem?
Olmaz mı hocam? Tarih bunun örnekleriyle dolu. Şu, yani baktığımızda bütün bu liderler, yıkıcı liderler, Hitler'inden tutun Stalin'ine kadar büyük liderler, Hit, e, bu Roma Sezarlarından tutun da e, tarihe yön vermiş büyük insanlar.
Kim mesela? Hı hı.
E, sanatçılarımızın arasında çok var biliyorsunuz. E, tarih bu, bunların örnekleriyle.
Peki normal mi? Yani şimdi bu kadar da ünlü olmuş biri, yani biraz da patolojik olarak kendini beğenmesin mi yani?
Zaten bir
Kolay mı o ego şişikliğini yok etmek?
işte etrafımızdaki o alkışlayanlar, bu şakşakçı dediğimiz takım ne kadar çok olursa bizim normalitemizi bozuyor.
O da bu kadar bozuyor.
Bozuyor.
Peki. B şıkkı A'dan fazla olanları bir göreyim. B şıkkı A'dan fazla olanlar. iki hanımefendi, B şıkkı A. Eşit olanlar. A ile B eşit olanlar. Peki A şıkkı B'den daha çok olanlar? Çoğunlukla A şıkkı B'den daha çok. Hiç B cevabı olmayan var mı? Hiç B cevabınız yok. Öyle mi? Hiç B cevabı olmayan. Olabilir mi hiç B cevabı olmamak böyle bir durumda?
Olabilir tabii, insanlar subjektif bir kriter bu.
Olabilir. Peki önce, önce bir değere bakalım. Şimdi siz patolojik olarak kendinizi çok mu beğeniyorsunuz yoksa normal misiniz? Oraya bakalım. Evet. Ne diyoruz?
A, A seçeneği ağırlıktaysa normal bir narsizmden bahsediyor.
Yani kendileri beğenmeleri A şıkkı çoksa kendinizi beğenirsiniz ama normal bir beğenme sayısı bu.
Evet ve bu hepimiz için doğal ve normal bir ihtiyaçtır.
Evet.
Bunun da altını çizelim.
Kendinizi beğenin diyorsun yani.
Tabii ki, çünkü başkasını beğenemezsiniz, kimseyi de sevemezsiniz.
Tabii. Doğru. Önce kendinizi beğenecek.
Ve karşı taraf da sevildiğini hissetmediği için zaten ilişkilerde çatırdama oluyor.
Doğru. Çok önemli. Çok önemli.
Ama ben kendimi sevmediğim zaman başkasına o sevgiyi veremem, mış gibi davranırım ve o sahteliği de herkes hisseder.
Veremezsin. Doğru. Peki B ağırlıktaysa?
B seçeneği ağırlıklıysa patolojik bir narsistik yapıdan bahsedebiliyoruz. İşte bu durum çok ağırsa mutlaka tedavi gerektiriyor.
Peki kimin B şıkkı daha ağırdı? Ve ya sizden hiç ummaz verir misiniz bakayım? <laughs> Hakikaten hanımefendi böyle çok sessiz, sakin şey gözüken bir hanımefendi. Şimdi e, kaç tane B cevabınız var?
Dokuz.
dokuz.
dokuz tane B cevabı var. Yani patolojik düzeyde bir kendini beğenmişlik mi var o zaman hanımefendide?
Onu şöyle söyleyelim. Aslında bunun normal ya da anormal olduğunu belirleyen en önemli kriterlerden birisi şu. Sizin bu sorulara verdiğiniz yanıtlar demin anlattığım gibi bir tatlı yemek gibi bir istek mi, nefes alıp vermek gibi bir mecburiyet mi?
İhtiyaç mı?
İki, bu hissettiğiniz duygular partnerinizle, yani eşinizle olan ilişkinizde çatışmalara yol açıyor mu? Üç, siz bununla ne yapıyorsunuz? Bir başkalarını mı aşağılıyorsunuz, görmezden mi geliyorsunuz? Yoksa kendinizi çok daha üstün, herkesi değersiz mi görüyorsunuz? Bütün mesele burada. Bu üçüne göre vereceğiniz yanıt aslında tedavi olup olmamayı gerektirir.
Yani uyumluyum aslında.
Sanıyorum. Evet, bence bence patolojik boyutta olmayan bir şey.
Evet. Evet, evet.
Evet.
E, son bir dakika.
Evet.
Bir dakikanın içinde patolojik narsistsem ben. Acayip kendimi beğenen bir adamım. Bir kere burada şunu çok öğrendik. Kendinizi beğenin ya. Hakikaten beğenin ya. Kendini beğenmeyen insan başkasına zaten başkasına e, ulaşamaz. Bir, kendini beğenmek hastalık değildir. Ama hastalık düzeyine gelmişse ne yapacağız? Bir dakikamız var sevgili Cem.
Bir kere bunu kabullenmek çok önemli. Çünkü bu hastalarımızın en önemli özelliği bunu kabullenemiyorlar. Bunu kabullenecekler ve bu konuyla ilgili bir terapistten yardım alacaklar. Arkadaşlar bu tedavisi mümkün ve e, çatışmalı ilişkileri de e, toplumsal anlamdaki bozuklukları da traf-, e, trafikteki psikopatlığı da besleyen, aslında bütün toplumumuzu tehlikeye atan bir hastalık. Ama tedavisi yüzde yüz var ve mümkündür. Ve bu alanda Türkiye'de çalışan çok değerli terapist arkadaşlarım var. Lütfen Google diye bir şey var, girin oradan bu konuda çalışan bir terapist bulun ve yardım alın. Çünkü yardım almak demek sizin hayat kalitenizi arttırıyor. Kendinizi mutlu ve huzurlu hissetmenizi sağlıyor. Çünkü herkes yatağında huzurlu yatarken sizin kafanızda binlerce düşünceyle uyuyamıyorsunuz ve öfkeli bir şekilde etrafınıza kan kusturuyorsunuz.
Tabii değil mi? Uykusuzluk da oluyor. Doğru. Saldırıyorlar.
Saldırıyoruz ve ne oluyor? Aile ilişkilerimiz bozuluyor, toplumsal ilişkilerimiz bozuluyor ve geleceğimizle ilgili endişelerimiz oluyor. Niçin? Çünkü böyle bir ortamda büyüyen çocuklar, bizim geleceğimiz olan bu çocuklar sağlıksız bir toplumun ferdi olduklarında işte terör besleniyor bundan, ekonomik sıkıntılar buluyor ve çok ciddi anlamda ülkemizin geleceği kararıyor.
Tabii. İş nereye gidiyor? Çok teşekkür ediyorum Cem. Hakikaten çok güzel bir anlatımla, çok değerli bir anlatımla bize narsistliği öğrettin ve bizim kendimizi beğenmemiz gerektiğini, ki ben seninle kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben açık söyleyeyim, ben kendimi beğenmezsem eğer burada bu işi nasıl yaparım? Düşünsenize.